Bu haftaki Turkuaz sanatçılar Prizren'in bu muhteşem Mamuşa'nın.
Beste ve derlemeleriyle haber.
Fotoğraf ve fotoğrafın hareketli hali çok tuhaf bir şeydir. Zamanın akıp gidişine, çünkü insanın kontrol edemediği tek şey, hiç durmadan akan şey zaman. Zaman öyle bir akar ki başa çıkamazsınız. İşte fotoğraf, fotoğrafın hareketli hali zamanı meydana getiren küçük anlara şahit olmak demektir. Ama sadece şahit olmak değil. Bir önemli kısmı daha var, asla unutmamamız gereken. Aynı zamanda şahit tutmak demektir. Çünkü birileri o fotoğrafları görecek, birileri o hareketli görüntüleri görecek ve hatırlayacak. Türkçe'de muazzam bir söz vardır. Bütün kelimeleri Arapça olmasına rağmen <laughs> Türkçedir. Denir ki hafızayı beşer nisyan ile maluldür. İnsanın hafızasının sakatlığı, eksikliği, bozukluğu unutmaktır. Unutmak iyi bir şey. İki tarafı keskin bıçak. Acıları, kavgaları, savaşları unutmak iyidir ama onların bize kazandırdıklarını unutmak çok kötü bir şeydir. İki tarafı keskin bıçak. Nafis kardeşim bu şahitlerden biridir. Gözü kara, hiçbir şeyden korkmadan şahitliğini yapmıştır ve biz de onun şahitliğine şahitlik ediyoruz şimdi hep beraber. O zaman ne oldu da başladı bu fotoğraf meselesi? Nereden çıktı? Çünkü o zamanlar öyle kolay bir şey değildi. Fotoğraf makinesi lazımdı, fotoğraf makinesi. Ha şimdi genç kuşak hiç onlar öyle bir şey değil. Bir tane bir gabuga bir cep telefonu pik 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 pik. Bak 5 tane arka arkaya çekiyor. Beğenmediğini atıyor. Yahu kamera bulamıyorduk, film bulamıyorduk. Nafiz abi film var mıydı ya?
Zor.
Çok zor. Sadece film bulmamakla iş bitmiyor.
Bir de bekleyeceksin, doğru mu çektim o fotoğrafı, çekmedim mi? Banyo edeceksin, ellerin yara olacak. Günlerce bekleyeceksin karanlık odanın içinde, anlat.
Bir de bir şey var.
Ne var?
Fakirsin, film satan olamıyorsun.
Para da yok ortada.
Para da yok.
Oh.
Makineye gelmiyor, film.
Daha film meselesi var. Ve ona rağmen sen bütün her şeyi bu işe ayarladın.
Evet öyle. Ama şöyle desem tesadüf.
Tesadüf.
Belki hayatta hepimizin bir şeyle tesadüfen olur yani.
Doğrudur.
Siz o yolu seçmesiniz ama bir şey sizi o yola iter.
Aha.
Ben başka şeylerde okudum.
Hı.
Başka şeylerde çalıştım ama fotoğraftan hiçbir zaman kopmadım.
Hı.
Hiç kopmadım. 70'lerde başladığımız dönemde burada komünist dönemiydi o dönemde.
Hı. Hı.
Biz komite derdik ona.
Hı.
Yani komünistlerin yönettiği bir bina vardı.
Hı.
O binanın bodrum katında foto kulüp vardı.
Hı.
Bir de radyo, amatör. Biz oraya gitmeye başladık çünkü sinemayla bitişikti.
Hı.
Giriyoruz. Rastgele girdik içeri. Giriş o giriş. Daha çıkmadık.
Yakalandı. <laughs>
Yakalandık ve fotoğraf çekmeyi öğrenmeye başladık. Fotoğraf nasıl çekilir? Işık vermek, enstantek olan biliyorsunuz.
Hı. Tabii, tabii.
Film yıkama.
Hı.
Hep onları çok istek vardı. Bazen bütün gün gecelerinde kalırdık orada. Fotoğraf yapıyorduk. İnanılmaz bir duygudur. Fotoğrafı çekiyorsun, filmi banyo ediyorsun ve tag ediyorsun. Bakıyorsun, orada bir şey çıkmaya başlıyor. Siyah beyaz.
Aa, muazzam.
Bunu ben yaptım diyorsunuz. Onu yaşamak, işte o hastalık oradan başlıyor.
O an, o yavaş yavaş belirmesi, o.
Yavaş yavaş. Belki o dönem bu dijital olsaydı, bu makine şeyler olsaydı hayatta fotoğrafla uğraşmazdım.
Sırf o heyecan.
O heyecan ne çıkacak?
İlk
Işığı nasıl verdim? Kadraj nasıl? Hep onlar şey.
ve şu da var değil mi ya? Ya hay Allah, keşke başka türlü yapaydım ama geçti bitti.
Geçti, o olay bitti.
<laughs> O en kötüsü odur değil mi? İlk kameran neydi hatırlıyor musun?
Smena 8.
Smena 8. Oo, sonra Zorki çıktı, Lubitel çıktı.
Dün Lubitel de geldi sonra Rusların. Dün Üsküp'teydim.
Ha.
Baktım Smena 8 çünkü kendimin bazı şeyleri koruyamadım. Gittim baktım. Dedim bu ne kadar? Dedi 30 euro.
Biraz pahalı geldi 30 euro. Makineyi zaten kullanmayacaksınız ama antika şey çok büyük hatıralar var.
Evet. Tabii. Hatıra.
Sonra değişmeye başladı.
Aha.
Zorki çıktı, Zenit çıktı, Olympus çıktı Almanların.
Evet, tabii.
Sonra Japonların çıkmaya başladı ve bu teknoloji tabii
Eksaktalar, DDR'in kameralar.
F4'ler şeyler.
Tabii. Peki Nafis abi, fotoğraf çekmek çok iyi, hoş bir şey. Çok çeşitli fotoğraflar çekilebilir. Fotoğrafın alanında hiçbir limit yok. İstediğin her şeyin fotoğrafını çekersin. İnsanlar genellikle hatıra fotoğrafları çektirirler. Biz de seninle bir tane çektirelim. Giga. <laughs> Ama o digital. <laughs>
Bu fotoğraf benim için çok değerli olacak.
Allah razı olsun. Benim için de aynen öyle. Bir de insanlar tabiat resimleri çekerler, manzaralar çekerler. Sen başka bir şeyler çektin. Sen insanın yaşadığı meseleleri çektin. Tabiatta kuş resmi çekmeye benzemez bu. Başka bir şey. Bunu biraz anlat.
O makinenin arkasında etten ve kemikten bir insan var. Kendi duygusu var. Kendi düşüncesi var. Bazen fotoğraf karesini çektiği zaman ağlayan, bazen üzülen, bazen sevinen, gülen. İşte böyle bir kişiyim. Ve böyle olmam gerektiği durumlar var. Her zaman mutlu değilsin ya da her zaman o kareyi çekerken mutlu değilsin. Bazen üzülürsün. Savaş döneminde ben buradaydım. Şimdi daha ileri geçerseniz gittiğimiz köyler yanık yıkıktı.
Ya.
Girdiğimiz yerlerde cesetler yerdeydi. Ben şimdi belki, şu an belki düşünürüm ki bana nereden o kuvvet geldi? Fıttırmaya, kusura bakmayın o kelimeyi.
Yo, estağfurullah. Gayet doğru.
O kelimeyi kullanacağım.
Gayet doğru. Tam yerinde.
Bir Malicava köyüne gittik. Bir aileden 24 kişiyi Sırp askerleri kurşuna dizmiş.
Dehşet bir şey.
Bir de 2 yaşında bir kızı görüyorsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ama fotoğraf çekiyorsun yine.
Zor. Fotoğraf çekiyorum.
İşte mesele orada. Gördüğün anda yıkılmak ya da üzülmek ya da çıldırmak, delirmek, birdenbire sağa sola saldırmak. Vallahi insanın içinden geliyor tabii ki bu. Ama hayır, o fotoğrafçı denilen adam orada duruyor Ve şahitliğini yapıyor. Bu kalbi kan ağlıyor, her tarafı titriyor ama kamera titremiyor. Kameranın titrememesi lazım. O şahitliği yapıyor. Gelecek için, bütün insanlar için, o anı göremeyen insanlar için onların önüne koymak için. Muazzam bir kahramanlıktır bu. Akıllara durgunluk verici bir kahramanlıktır.
Bir de katayım.
Söyle.
O dönem biz bilmiyorduk. Her yerini mayınla düşemişler. Köye giriyoruz, biz bilmiyoruz. Farkında değiliz. Sırplar sanırım numarasını şeyini yüz binlerce mayın düşemiş Kosova'da. Bilhassa sınır bölgesinde. Köye giriyoruz. Sonra zaten savaştan sonra EOT'çular geldi. Dünyanın bir sürü şeyinden mayın temizleme, mayın toplama.
Toplamaya.
Biz o köyleri geçtik ama Allah korumuş.
Tabii.
Zaten o mayınlardan neredeyse hemen 200 kişi hayatını kaybetti savaştan sonra ve yüzlerce kişi sakat kaldı.
Sakat kaldı. Sırf o mayınlar yüzünden.
Mayınlar.
Korkunç bir şeydir. Abi biraz bize bir nefes aldır ne olur bak. Ben çok heyecanlanıyorum.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakül boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kakül boynuna dökülür gelin, dökülür gelin. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı da dağlar aşalım, bayramlaşalım. Ben bir koyun olsam sen de bir kuzu.
Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu. Meleğe meleğe getirek yazı, getirek yazı. Meleğe meleğe getirek yazı, getirek yazı. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı da dağlar aşalım, bayramlaşalım.
Ama lütfen bir tane daha bile. Ne kadar ilginç bir şeye şahit oldunuz değil mi?
Evet.
Dikkatinizi çekti mi? Herkes ev sahibi. İşte mesele budur. Kimse burada kendini misafir olarak görmez. Herkes burada ev sahibi. Kendini evinde hisseder, evindeymiş gibi davranır. Ama bir şey daha var. Evi gibi sahip çıkar. Kendi evi gibi. Mesele budur zaten. Çok teşekkür ederiz bize bu duyguyu yaşattığın için. Bizi kendimizi evimizde hissettirdiğin için. Allah razı olsun.
Teşekkür.
Bir şey daha soracağım. Şimdi tabii ki fotoğraf, film filan çok merakları var gençlerin. Nispeten daha da kolay. Senin onlara bir yol gösteren bir tavsiyelerin mutlaka vardır. Şunu şöyle yapmayın, bunu böyle yapmayın. Teknik olarak demiyorum. Kameranın arkasındaki adam olarak. Mesele oradadır çünkü.
Şimdi Sayın Müdürüm burada. Ben yıllardır Yunus Emre'de fotoğraf kursu veriyorum. Ve çok yetenekli fotoğrafçılar yetişti. Ki bazıları bugün Prizren'de iş sahibidir.
Elhamdülillah.
Bazıları Türkiye'de fotoğrafı okumaya gitti. Ve bu kurstan sonra birçok çocuğun ekmek teknesi oluyor.
Evet.
Fotoğrafa başlamazdan önce, çünkü biz biliyorsunuz Prizren'de multi etnik bir şey yapıyoruz.
Elhamdülillah.
Ben o fotoğraf kursunda 3 dilde veriyorum. Arnavutça, Türkçe, Boşnakça. İlk derste şunu derim. Önce arkadaş olacaksınız.
Önce birbirinize saygı göstereceksiniz. Sonra ben size fotoğrafı anlatırım. Önce iyi insan olursanız sonra fotoğrafı öğrenirsiniz. Kötü insan olamaz. Ve sıfırdan başlıyoruz. Manuel çekimleri anlatıyoruz. Safarilere gidiyoruz. Yakın köyleri geziyoruz. Çünkü bazı çocuklar Prizren'de yaşıyor ama hiçbir yakın köye gitmemiş. Bu vesileyle kendi yöresini tanıyor, kendi şeyini tanıyor. Hem fotoğraf hem dostluk hepsi bir arada oluyor.
Ve fotoğraf çekmek tabii de o eylem içinde aynı zamanda bir dayanışma gerektiriyor.
Evet, evet, evet.
Paylaşma gerekiyor. O çok güçlü bir silah oluyor.
Hocam şimdi safarimiz var. Mesela Hatay'ın İpek'e gidiyoruz. 150 çocuk, 3 otobüs.
Oh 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 maşallah.
Otobüsten indiğimiz zaman Allah kasabayı <laughs> şey yapıyoruz.
Harekete geçiyor.
İşte o çocukların bir olmaları, arkadaş olmaları. Şimdi artık bu Facebook'lar şeyler var. Devam ediyorlar. Birbirleriyle fotoğrafları paylaşıyorlar. Yani güzel bir şey oluyor, sebep oluyor.
Bir dinamizm geldi evet orada.
Evet.
Evet.
Şimdi Arnavutça. İcaz. Vimba porat mojnana bregu i deti, o dile shihni mojnana as qertemeti. O dile shihni mojnana as qertemeti. Gjysak ja ishin mojnana, gjysak nojshin. O kani letër mojnana, vilajet qojshin. O kani letër mojnana, vilajet qojshin.
Ka një letër moj nana, letër të gjatë. O, ka 7 vjet moj nana, na presin gratë. O, ka 7 vjet moj nana, na presin gratë. Mos na pritçin moj nana për 7 vjete. O le të marrin moj nana burrat pleqe. O le të marrin moj nana burrat pleqe. Burrat pleqe moj nana, pleq me mjekër. O inshallah vjen moj nana, naj debër tjetër. O inshallah vjen moj nana, naj debër tjetër. Dikkat ettiyseniz Türkçe sözler çok fazla.
Evet, maşallah.
Şimdi ne yapalım? Devam edelim mi yoksa siz nasıl mesela?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hocam nasıl dersin?
Ne efendim?
Devam ediyoruz mu Türkçe? Sonra Boşnakça, sonra yine Türkçe.
Bir tane Boşnakça da isteriz, sırası gelir onun. Bir şey sormak istiyorum yalnız Nafis kardeşime.
Ben de bir su içeyim.
Fotoğraf sanki kalıcıymış gibi gözükse de aslında çok narin bir malzeme ve dikkatli bakılmazsa kaybolup gider.
Evet.
Böyle bir kağıdın üstünde bir resim, vallahi yağlı boya tablo daha uzun yaşıyor. Onun için yapılan fotoğrafları çok iyi korumak lazım. Hele filmleri çok daha iyi korumak lazım ama bunlar hepsi
Evet.
para işi.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Şimdi bir projede çalışıyorum. Lombardi bir dernek vardır. Ve Alman Enstitüsü Goethe yardımcı oldu. Bütün bu benim çalıştığım 74'ten bugüne kadar çalıştığım çekimleri, analog filmlerini hepsini dijital ortama çeviriyoruz. Çünkü biliyorsunuz bu VHS kasetler kullandığımız, Türkiye'de daha çok Betamax kullanıyordu.
Efendim.
<clears throat> Eğer bunlar zamanında korunmazsa bozulur. Çünkü bunlar hepsi kimya.
Tabii.
Bir seferinde de tabula bir projemiz vardı. Türk taburunun 99'dan 2013'üne kadar 13 yılıydı. Bütün o şeyleri dijital ortama çevirdik ve ben onları tabula teslim ettim. Analog filmleri de dijital ortama çevirdik. Böylece onları artık dijital ortamda koruma altına alıyoruz. Ve acayip zor bir iş, zor bir süreç ve çok büyük bir arşiv var.
Tabii.
46 yıllık bir arşiv.
Muhteşem. 46 yıl.
Ben sizi davet ettim, gelmediniz.
Ben gelemedim ondan. Ama muazzam bir şey tabii. 46 yıl dile kolay yani.
Evet, çok. Evet.
Saysan bitmez fotoğrafları.
Bitmez. Fotoğraflar bitmez. Ve inşallah onları şimdi dijital ortama çevirdiğimizde inşallah onları tarihçiler, bilmem gazeteler, dergiler çok kullanabilirler. İleride kullanabilirler.
Tabii tabii.
Çocuklar benim çok şeyim olmuştur. Doktorasını yapanlar, master'ını yapanlar, kitap basanlar gelip benden fotoğraf isterler. Benim kapım herkese açıktır ve fotoğraf verir.
Ömrüne bereket. Allah razı olsun senden.
Sayın Hocam, ben de söyleşinize katılabilir miyim? Özür dilerim.
Lütfen aman ne demek. Şeref duyarız. Şeref duyarız.
Şimdi aynı konu bugün de yaşadık. Sayın Büyükelçimle beraber Malişova'da bir okulumuzun bilgisayar dershanesinin açılışını yaptık.
Rahat işitiyor musunuz komutanım?
Ya mikrofonu yaklaştır.
Bir açılışını yaptık.
Götüreyim
Yaklaştır, yaklaştır.
Bu açılış esnasında da orada da bahsettim. Dün biliyorsunuz Kosova'nın bağımsızlık yıl dönümüydü. Ben de bu vesileyle Ferizay'daki birliğimi denetlemeye gittim. Orada bir arkadaşlarla konuşuyorken rafta bir tane bir albüm gördüm. Albümün de kapağı yırtık, bir kapak çıkmış. Diğer taraflar da yıpranmış. Kalınca bir şey. Dedim o ne? Dedi albüm komutanım, eski bir albüm. Aldım, içerisinde 2000 yılından, 2001 yılından o bölüğün Dragaş'taki ve Mamuşa'daki fotoğrafları çıktı.
Allah Allah.
O kadar güzel, o kadar duygulandım ki fotoğraflara baktığımda. Elbiseler değişmiş, kıyafetler o bizim 2000 yılında, 2001 yılında giydiğimiz kıyafetler çok çok değişmiş. İnsanlara bakıyorum, insanların şu an görüntüsü bile değişmiş. Yani halkın görüntüsü değişmiş. Şimdi yapılan yatırımlara bakıyoruz, yardımlara bakıyoruz. Bugün bir bilgisayar dershanesi açtık. O zamanki yardımlara bakıyorum, işte bir camiye çimento taşıyoruz.
Ya.
İşte bir yerin aydınlatmasını yapıyoruz.
Ya.
Yani gerçekten de bu fotoğrafçılığın çok farklı olduğunu, yani buradaki söyleşinizde de iyi ki de gelmişim bugün. Hem şahitlik etmiş olduk.
Allah razı olsun.
Ben de o anları yaşadım. Yani yine aynı zamanda Sizler daha iyi bilirsiniz, bizim girişimizde hemen böyle fotoğraflar vardır. Mehmetçiğin burada ilk geldiği hangi fotoğraflar. Oraya da çıktığım zaman her gördüğümde dedim ki arkadaşlar keşke bu dönemde görev yapmış olsaydım. Keşke diyorum 99'da gelmiş olsaydım. Ya niye diyor ki o zaman kıtlık var, hiçbir şey yok, çadırda kalıyor askerler. Niye istersin ki şimdi her şey var? Yok diyorum. O anı yaşamak istiyorum.
O an.
O duyguyu yaşamak istiyorum. Yani şu Prizren sokaklarındaki o halkın coşkusunu, o çocukların elindeki bayrağı, askere sevgisini, Türkiye sevgisini yaşamak isterdim. Bunları gerçekten de bize bırakmış sayın sanatçımız. Ben de bunu görüyorum. Bütün hepsi de benim odamda var. Şu anda dediği tarihe kadar biz de onları yaşatmaya çalışıyoruz. Daha ileri götürmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle kendisine çok teşekkür ediyorum. Bana da söz verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Sağ olun komutanım.
Sağ olun.
Çok güzel oldu katkınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok çok hoştu.
Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter, uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslandı Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, yamaçlarına yaslandı Halil İbrahim. Derede su durulur, daldan köprü kurulur. Derede su durulur, dal köprü.
Kurulur, her yerine vurulur. Aslan bre Halil İbrahim, aslan bre Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan bre Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan bre Halil İbrahim.
Bu haftaki Turkuaz Sanatçıların bu muhteşem Mamuşa'nın.
Beste ve derlemeleriyle haber.